Arkadaşlar Amerika'dayız, New York'tayız. Yanımızda Ömer Çelik var. Sağ yanımızda Birleşmiş Milletler, sol yanımızda Türk Evi ve Ömer Çelik iki bin yirmi bir yılında Baykar'da staj görüyor. Orada tanıştığı insanlarla bir ortak kuruyor, ortaklık yapıyorlar ve sonrasını sen anlat.
Sonra şirketimizi Amerika'da kurduk. Şu an yetmiş bir ülkeye ihracat yapıyoruz. Teknopark'tan kabul aldık. Mitsubishi Pencil'la yatırım görüşmelerimiz devam ediyor. Ürünümüz akıllı defter kalem, fiziksel ürün.
Hı hı.
Yazdığınız her şey anlık olarak telefona geçiyor.
Yani bu artık e, demo sürecini geçirdi ve ürün artık satış satışta yani, öyle mi?
Tabii, tabii. yetmiş bir ülkeye aktif olarak kargo yapıyoruz. Ürünümüz şu an piyasada.
Türkiye'deki yazılım mühendislerinin kalitesini nasıl yorumluyorsun dünya endeksine baktığında?
Şu an sadece Türk yazılımcı çalışıyor bizim ekipte. Açık konuşmak gerekirse gayet zeki arkadaşlarımız var ve gayet güzel işler başarılıyor, başarıyorlar. Ee, yılmasınlar, devam etsinler. Biz Türkiye ile çalışmaktan çok memnunuz. Böyle de devam edeceğiz inşallah.
Son olarak Türkiye'deki gençlere ne söylemek istersin?
Hayallerinizin peşinden koşun, asla pes etmeyin. Zor oluyor ama yapabilirsiniz. Devam edin.